Sayın Hamzaçebi buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Demir'i dikkatle dinledim. Eski Fatih Belediye Başkanı olarak Esenyurt'taki bu devasa yolsuzluğu sahiplenmesini doğrusu yadırgadım. Demek ki bu yüz bin civarındaki vatandaşımızın sorumluluğu müteahhitlere ait değil, arsa sahiplerine ait değil. Git istediğin kadar istediğin emsal inşaat yap diyen belediye başkanına ait değil, Mimarlar Odası'na ait. Teessüf ediyorum, üzüntülerimi bildiriyorum. Sonuçta, sonuçta bu vatandaşlarımız yıllardır sürünüyor. Evlerini alamıyorlar. Paralarını yatırmışlar. Hayali konutlar var. Bir belediye başkanı beş kata ruhsat verip on üç katlı maket projenin önünde durup o projenin arkasında belediye başkanı var, güvenini, imajını vatandaşa verirse bunun sorumlusu doğrudan belediye başkanıdır. Ayrıca o sigorta dediğiniz konuların hiçbirisini Ticaret Bakanlığı bugüne kadar uygulamamıştır. Teşekkür ederim.